Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim margarinsiz sıvı yağla tuzlu kurabiye yapacağız. Kalıp falan kullanmayacağız. Hemen öncelikle hamurunu yoğurayım. Evimizdeki klasik bardaklarla 1 su bardağı sıvı yağ, bardağı yoğurt, 1 adet yumurtanın sarısı üzeri için ayırıyorum. Akını içine ilave ediyorum. 1 çay kaşığı mahlep, eğer yoksa ilave etmeyebilirsiniz. 2 çay kaşığı, çok aşırı doldurmadan tuz, 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 yemek kaşığı da sirke ilave ediyorum. Öncelikle bu malzemelerimi güzelce bir karıştırayım. Yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Size sonunda ne kadar un ilave ettiğimi söyleyeceğim. Sizler de ununuzu yavaş yavaş koyun arkadaşlar. 3 aşağı 5 yukarı aynı gidecektir. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Sakın ununu fazla kaçırmayın. Hamuru iyice yoğurdum. Toplamda şöyle yumuşak bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Toplamda 3 su bardağından biraz fazla un kullandım. Sizler de yavaş yavaş ilave edin. Böyle yumuşak, elinize yapışmayan bir hamur olması gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi hemen şeklini vereyim. Hamura kabartma tozu koymayı unutmuşum arkadaşlar. Yarım pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Hemen kabartma tozunu da yedireyim. Hiç fark etmez. Şu esnada da koyabilirsiniz. Geç kalmış değilim. Allah'tan şeklini verdikten sonra hatırlamadım. İyice yoğurup yedireyim. Yeterli. Hamurumu şöyle alıyorum. Güzelce bir yuvarlayayım. Altına bolca un serpiyorum. Üstüne de aynı şekilde hamuru açıyorum. Çok aşırı ince değil. Önce böyle açın, arada elinizle kare şeklini verebilirsiniz. Arada böyle un serpmeyi unutmayın. Elimi şöyle bir düzelteyim. Dikdörtgen bir şekil veriyorum. Çok aşırı inceltmiyoruz arkadaşlar. Tekrar Serpiyorum. Ben şöyle fırın teliyle yapacaktım arkadaşlar ama biraz kalın geldi bana. O yüzden bunu kullanmayacağım. Bu şekilde hazırlayıp kafama göre düz bir şekilde kesmeye çalışacağım. Sizler eğer kesemezseniz cetvel kullanabilirsiniz. Kenara ayırdığımız yumurta sarısını üzerine komple sürüyorum. Tek tek sürmeyle hiç uğraşmayın. Bu şekilde sürmenizi tavsiye ederim. Daha rahat olacaktır. Her yerini iyice süreyim önce. Yumurta sarısını sürdükten sonra susamı bol, çörek otunu az olacak şekilde ikisini karıştırdım. Şimdi üzerine serpiştiriyorum. Bolca böyle üzerini kapatıyorum iyice. Uzun uzun şöyle kafama göre kesiyorum. Böyle bir aparatta keserseniz çok daha rahat kesersiniz arkadaşlar. Bıçakla birazcık sıkıntı olabilir. Dikkatlice böyle düz bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Yanlamasına şu kenardakileri alacağım. Bunları da yuvarlayıp tepsiye alabilirim. Bunları böyle yuvarlayayım. Bir tane de kenara tepsiye koyarım. Hiç ziyan olmayacak. Kenar kısımlarını hafif alıyorum. Daha hoş ve düz durması için. Bunları da böyle hemen yuvarlayıp kaldırayım. Fırın tepsisine yağlı kağıdı serdim. Şöyle bir aparatla çatalla alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Tepsiye diziyorum. Hafif kaldırıp elimle alıp tepsiye diziyorum.
Elinizle de alabilirsiniz. Şu şekilde alıp diziyorum. Bence elle daha rahat. Hiç onlarla uğraşmaya gerek yok. Şu şekilde bir aparatla ya da düz bir herhangi bir şeyle şöyle sıkıştırın arkadaşlar. Hem daha düzgün şeklini vermek için daha kalınlaştırıyoruz şu anda. Hem de şekli daha güzel ortaya çıkıyor. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Çok aşırı derecede tutmayın arkadaşlar fırında. Biraz tutmanız yeterli. Şimdi fırına götürüp dikkatlice pişiriyorum. Kurabiyeyi fırından çıkardım. Çok da güzel kızardı arkadaşlar. Bence muhakkak denemelisiniz. Hiç katı yağ girmeyin. Hem daha sağlıklı. Hatta şurada birkaç tane de yendi gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir servis tabağına alıp sizlere böyle ayrıntılı gösterip videomu bitireceğim. Şekilleri böyle çok çok düzgün olmasa da bence kalıpsız da gayet güzel yapılacağını düşünüyorum. İsterseniz biraz daha kabarmasını istiyorsanız bir paket kabartma tozu koyabilirsiniz. Ben çok aşırı derecede kabarmasını istemediğim için yarım paket koydum ama azaltıp çoğaltmak size kalmış. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Hemen şöylesin bir tane alıp sizlere şöyle koparıp videomu bitireyim. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.